Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la Modu Sever'de beraber şu fantastik diğer...
Geliyor bak. Sopa!
Abi orası çok felaket. Aman yapma, benim iki kalbim var. Bak bana geliyor zaten.
Bana gel. Bana gel. Oğlum sen yaklaşma, sen uzak dur. Sen kaç. O sana baktığı için. Heh.
Ay ay. Valla dur. Berry. Aha, blueberry'i direkt yiyebiliyormuşuz. Çok az.
Oğlum.
Oo süper süper. Blueberry bak.
Aa, şey buldum ben.
Ne?
Pamuk.
Pamuk mu?
Al sana yemek vereyim.
Nasıl ya? Doydum zaten ben.
Aa, kuzular nerede?
Anlam. Bu kuzuları boş ver de.
Hayır, yeni kestiklerimiz, yani pişirdiklerimiz.
Ha, bende iki tanesi.
Niye patlamıyor bu?
Bana bakıyor ya.
Niye kimse kıpırdamıyor?
<laughs> Sen koptun mu serverdan?
Heh.
Emre.
Bir dakika.
Ne oldu?
Geldim.
Aa bak şu mağaranın içinde garip parıltı vardı şimdi creep. Aa var var var, gel gel. Bu nasıl kapıyoruz Emre bunu?
Geldim. Bu ne?
Aa çarpıyor lan.
Ana kaç!
<laughs> Çarpıyor. Onu sonra dur kapısı kapatayım da kaçmasın o. Ay, oha!
Ay bu olmaz.
O kadar da zengin değiliz.
<laughs>
Tamam abi, o çarptı mı o, ne yaptı öyle sana?
Evet, o çarpıyor ya. Büyüyor oğlum o.
Kapabiliyor, kepebiliyor muyuz onu? <laughs> Abi inek, abi nehir oluşmuş şurada, benzin nehiri.
Evet oğlum, benzin acayip burada.
Çok büyük. Aha yumurta. Oo tavuklarımız falan var. Sen nereye yapalım dedin?
Bu arada bir yer temizledim ben.
Çok temiz ya. Yerler çok güzel. Böyle tam şeyi seviyorum ha. Yayla havası olan yere.
Mer.
Mera.
Bak burası hafif temizledim ben sopamla.
Yüz mı? Bence gayet güzel.
Şurayı düzlersek tam ev olur buradan.
Burada yerde...
Ama kürek lazım ona işte. Bak burada senin çılgın bricklerin malzemesinden de var.
Şimdi ben... Ne, clay mi?
Hı hı.
Bir dakika, niye ben 20 frame alıyorum şu an oyundan? Server textures. VSync'i kapatayım. Belki rahatlar.
Tamam.
Daha kötü oldu.
Aç aç.
Daha kötü de olmadı. İş.
Ya o şey monitörünle eşitliyor.
Aha. Aha iyi oldu, iyi oldu. Oo süper süper. Yükseldi. Evet arka. Ha. Ya hayırlısı diyorum ya şu an. <laughs> Bir yükseliyor bir düşüyor. <laughs> İnşallah video felaket olmaz.
Orada. O toprak var mı sende? Torpak.
Oo onları kullandık biz ya Emreciğim. Şuradan yapsak. Orada ne var?
Burada doğal su birikintisi.
Ha. Tamam. Bence şöyle bak, şöyle başlayabiliriz. Ben bir kere dur chestleri koyayım. Bir merkez belirleyelim.
Ya bu ses ne ya?
Ne sesi?
Pıtı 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 pıtı.
Bilmiyorum.
Cep telefonu sesi mi? Cep telefonu.
Ben şuraya chestleri koyuyorum Emre.
Yani hoparlör.
Hoparlör.
<laughs> Ya metal dedektörleri fark etmiyor telefonu.
Oğlum onun üstüne niye koyuyorsun?
Yahu halledeceğiz, o bir işaret. Şimdi dur. Hı. Ben şeyleri of, bir sürü odunumuz oldu.
Hepsini yaptım deme.
Evet, hepsini yaptım. Bir ya 7 tane kaldı tabii.
Topa geliyor.
<laughs> Şimdi nereden başlayalım? Bir sınır.
Şimdi
Kapalı sistem. Ay, açık sistem yapacağız değil mi eve? Eski modlu survival'da olduğu gibi.
böyle geniş olsun.
Son.
16'ya 9 güzel bir oran.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
16'ya 9 İstanbul'da değil mi? Oğlum niye oraya yapıyorsun ya? Burada ne güzel.
Nereye yapayım söyle.
Şimdi güzel aslında burası.
Bence aynen. Ya şu an çirkin tahta, ileride şey yaparız.
Ama şu
Barikat falan koyarız bunun yerine.
barikat
Biraz zenginleşelim. Valla orana morana bakmıyorum ben.
brick.
Kafaya göre yapıyorum.
Hayır hayır.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5. Ya kaçırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 17 mi yaptı? Yanlış olmuş.
Kaç olacak?
19. Pardon 16.
Şunu mu kırıyorum yani?
16.
Ya baltamız olaydı çok iyiydi.
Ya Allah. Ya crafting table'ı versene. Yapayım hemen.
Chest'te galiba crafting table. Bakayım. Allah Allah. Crafting table almadık mı biz?
Ya.
Ya yapayım tamam bir tane ya. Canın sağ olsun. Ah.
Ne al?
Crafting table attım.
Ya.
<laughs> Çift oldu artık, ne yapacağım?
Bu masa niye burada duruyor?
<laughs> Koyacak yer bulamadım. Tamam, burada ben de yaparım şimdi ya. Tamam. Şimdi oradaki şeyi iki tanesini de kesiyorum.
Hı?
Şunları kesiyorum.
Hı hı.
Şöyle devam edelim.
16-9 da şey ya. 16-16 mı yapsak?
Yani daha mantıklı kare olması. Tam bir chunk mı oluyordu hatta 16 çarpı 16.
Evet.
Şimdi burayı doldurma yapacağız.
Tamam sen üstünü şey yap, doldururuz orayı.
Kaç oldu saymadım ki, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Toprağın var mı? Ben de doldurabilirim bir yandan.
İşte yok. 13, 14, 15, 16.
<clears throat>
Güzel. Oraya tahta bile doldursak olur ya şu an için.
Yok ya, sakın ha.
Niye? Tahta güzeldir.
Hayır ya. Bak şimdi ben halledeceğim orayı.
Tamam, şu an tam bir çankı kapattım.
Şimdi şu uzaklarda görünmeyen yerlerden kazayım ki. Bu ağaç ne böyle ya?
Fırın sende mi?
Oğlum bu ağaç ne?
Ne ağacı bakayım?
Aa yumurta buldum.
Oha, örümcek ağlı falan ağaç. Yumurta ha, fırladı diyecektim.
Attım sana işte. Aa bir tane daha buldum.
Yumurtaları atma ya, sonra şey yaparız.
Atarak çıkarıyoruz zaten.
Ha. Ne bileyim, adam gibi bir yere yaparız diye dedim de.
Bir dakika.
Çıkmadı zaten. Örümcek ağlı falan bir...
Bir dakika.
Aa, ne oluyor?
Emre.
Ya, açmışım. Ha.
Neredesin sen?
Buradayım. Geliyor.
Senin sopan vardı ya.
Ya.
Gel gel.
<laughs>
Bak job yaptım. <laughs> Daha iyisi senin sopanın oğlum. Metal.
Ben diamond sopa yapınca oha!
<laughs> Vuruyor.
Oh! Abi!
Damage vuruyor mu?
Abi 3 damage yedim.
<laughs> Yemin et.
Dur bir daha vur.
Oha, 14 can, bir dakika.
Bir daha vur. Ha yok.
Yok. Ama güzel yani.
Demek ki eksik.
Havası var yani. Bunun job havası var. Şimdi burayı bir tane daha, bir sıra daha çekeyim mi? Nasıl yapalım?
Dur bir dakika.
Iron bar ne ara yaptık ya?
Iron bar mı?
Benim inventörümde Iron bar var.
Hayır oğlum, o şeye girdik ya, gizemli yere. Ya burası da biraz küçük mü oldu sanki ya?
Ha. Yok be, büyütürüz sonra. Çank çank büyütürüz.
Tamam ya. Buraya büyüme alanımız var zaten.
Aynen, büyüyecek çok yerimiz var da.
Ben toprak kazacağım.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor onu düşünüyorum.
Toprak kazıyorum ben.
Sen toprak kazacaksın. Ben bir sıra daha çekeyim mi buraya tahtaya?
Üstüne mi?
Ha.
Sanırım lazım.
Değil mi? Canavarlar manavarlar bir şey kaçmasın yani içeri.
Belki 2'den fazla da gerekebilir.
3 yaparız yani.
3 değil de hani örümcekler için bir şey.
Ya şu an bir de tahta. Ha, doğru diyorsun. Ne oldu?
Küçük bir sorun.
Ne?
Gece oluyor.
Yat.
Kol yok. Işık yok yani.
Aman Allah'ım. Bir madene girmemiz lazım. Şu evi bir yapalım. Sonra bir madene girelim.
Aa, iki tane furnace olmuş.
Ya olsun.
Odun var mı?
Var.
Odun olarak.
Ha, odun var, şöyle vereyim. Attım attım sana.
Hey, getting wood.
Jungle table.
Şimdi idarelik wood yapıyorum ben de. Evet.
Kömür mü yapıyorsun idarelik?
<laughs> O masa süper.
Işık koyuyoruz. <laughs> Aynen. Şimdi ne yapacağız düşünüyorum. Şu an yaşamamız için her şey var. <laughs> Seriyi bitirebilir.
Yani arkadaşlar seriyi bitiriyoruz şu an. Yani her şey.
Bence yeri cobblestone kaplayalım. Çok hoş oluyor cobblestone.
Cobblestone güzel değil.
Güzel ya.
Oğlum çimen olması buranın özelliği.
Ya cobblestone daha hoş.
Ya mera etkisi var.
Ya mera etkisi de merada yaşayanlar da yani cobblestone üstüne, yani şey çimen üstüne yaşamıyor.
Ama çimen yani.
Ya bak cobblestone'u bir koyayım, bak ne kadar güzel olacak. Fırınlarla falan bayağı uyum sağlayacak.
Bak şimdi gör. Hem dörtü tarım için kullanırız.
Hayır hayır, sen bir tane yere koy. Hop.
Ya bir tanesi anlaşılmaz ki öyle, bak şimdi mesela.
Sen koy, ben anlarım.
Tahta ve cobblestone bak.
Olmadı.
Of süper oldu.
Olmadı.
Abi evin içi cobblestone vallahi daha güzel oluyor.
Ya oğlum eskidenki seride çimendi, güzeldi.
Ya abuk sabuk yabani bitki yetişecek orada. Yabancı otlar yetişecek.
Ya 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 masa var orada, masa var.
Bak cobblestone bak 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 izle. <laughs> Masa havada duruyor.
Masama dokunma. Masa.
<laughs> Masa hava bak abi bak bak izle. Hop. Güzel oldu abi.
Ya illa pickaxe'imi harcayacağız ya.
Abi tahta şimdi böcekler olacak orada. Tahta diyorum, çimende. İyi dinle Emre ya. Vallahi bak.
Ya oğlum ya. Ya.
Cobblestone daha iyi ya.
Ya sıkıştım.
Öbür seriden bir farkı olsun bu serinin.
O zaman güzel bir taşla yapalım.
Cobblestone gayet hoş bence.
Hı.
Başlangıç için en azından. Sen çık oradan.
Güzel. Marble var mı bunda?
Marble varsa güzel olur tabi de. Zannetmiyorum.
Yok. Böyle güzel beyaz bir taş olsa.
Yo. Sen çık oradan da bir şimdilik bunu halledelim, onu yaparız ya. Daha çok erken böyle tasarım düşünmek için Emre.
Ya sen tamam bir dakika dur. Tasarım mühim Kenan, dur.
Oo.
Sen burada dur, ben sana sürprizle geliyorum.
Neyle geliyorsun?
Creeper bulayım da.
Ne?
Creeper.
Creep mi?
Creeper.
Creeper getirme sakın.
Sen dur. Ah!
<laughs> Ne oldu?
Küçük bir
Sorun mu var? Neredesin?
çok küçük ama yani.
Ne var ki anlamadım.
Skeletonlar uzaktan snipe'lıyor abi.
Aa, bize daha çok taş lazım.
Neyse ben hedefime gideceğim.
Bize maden lazım Emre.
Kimse...
Bizim madene girmemiz lazım.
Ah! Oh! Kaçıncı dakikadayız?
Kaçıncı dakikayız hiç bakmadım.
Öleceğim oğlum ben. Ölüyorum Kenan.
10. dakikadayız Emre, daha var. 10 dakika.
Hem açım hem sniperlar.
Ya gel eve işte.
Gelmeye çalışıyorum. Bana bir geçici kapı açar mısın? Tek kalbim kaldı. İçeride öleyim bari.
Ay ne güzel sinip.
Yarım kalp. Elveda hayat.
Ay kızgın zombi. Nasıl öldün la?
Açtım.
Ha neyse eve gelirsin.
Hayır.
Yürüyecek misin eve kadar?
Ya.
Bakayım sende kaç demir varmış? 5 demir.
Hı hı.
Madene girmemiz lazım artık. Ev de bitti sayılır.
<clears throat> Ya oha ya, ağaçtan atladım suya, yaprağa çarptım. Bu ses ne ya?
Dikkatli ol Emre.
<laughs> Oğlum bu ses.
Daha fazla zarar kaldıramayız. 5 kere öldük herhalde başladığımızdan beri.
Eski evimizi buldum.
Ya eski evi boş ver.
Bir tane enderman mesken yapmış burayı.
<laughs> Gece kondu. Terk edilmiş evlere.
Sonra sana ev hediyesi getireceğim.
Getir getir.
Ya niye hiçbir şey kazanmıyorum ya? Ha. Bu kopma sorununu düzelt.
Şöyle, ben biraz daha cobblestone kazıyorum. Lazım çünkü.
Sana ev hediyesi getireceğim ben, dur.
Ne getireceğini çok merak ettim yani.
Ya benim berilerim vardı burada ya. Berilerden bulsam bir daha.
Acaba beri başlarını, baş buşlarını abi
<laughs> Beri Beri başına geç.
o beri buşlarını koyunca acaba zamanla beri mi çıkıyor?
Büyüyordur ya kesin.
Belki, değil mi?
Yoksa niye çıksın ki?
Şimdi sen ne yapıyorsun abi, savaşıyor musun?
Ne?
Ne yapıyorsun, savaşıyor musun?
Hayır, eğlencesine mouse'a tıklıyorum ben.
Ne? Ya eve gel ya hadi.
Gerçekten ya, güzel. Ya dur.
Neredeyse kaç metre?
Bir ev hediyesi hazırlıyorum sana şu an.
<laughs> Çok merak ettim yani ne olacak. <clears throat>
Heh, evet. Hazır sayılır. Açlıktan öleceğim yine ya. Gelene kadar.
Ya gelirken ev hediyesi hazırlamaya çalışırsan böyle olur.
Ama yani sprint atabiliyorum artık, yaşasın.
Yatakları nereye koysam ya?
Ya yolumu canavarlar kesti.
Canavarlar mı? Geçmiş olsun Emre.
Yok yok, örümceğin yanından koştum. Geldim geldim geldim. Korkmaya gerek yok.
Şu uranyumu da alayım.
Nasıl giriyorum?
Şurada dur. Yav.
Kapı sistemini düşünmemiz lazım.
Evet, önemli bir şey kapı. <laughs> Kapısız ev düşününce çok saçma oldu, dur. Bekle bekle, sakin. Gel oradan. Gel abi. <gasps>
Ne oldu? <laughs> Hayır.
Git. Sana odaklandı, kaç. Sana odaklandı, sana odaklandı. Abi.
Kapı aç.
Abi dur. Dur. Gel şuraya, çık yukarı. Yukarı çık, yukarı çık şuradan.
Koşamıyorum.
Abi bir dakika, onun kılıçla dikkatli bir şekilde öldüreceğim.
Abi.
Kime odaklandı, dur. Çık sen, sana mı odaklandı? Çık çık.
Bana geliyor. Çıktım oğlum.
Dışarı çıkartalım hadi.
Oğlum o nasıl geliyor?
Örümcek de geliyor peşinden senin.
Ne?
Öbür taraftan tekrar gir, sonra kıracağım şeyi.
Ya niye kırıyorsun? Öldürelim.
Oğlum örümcek mi örümcek zor iş. Ya.
<laughs> Abi örümcek girdi.
Oh, baskın oluyor. Vallahi baskın oluyor. Abi.
<laughs> Abi.
Abi bunlar ne? Şaka mı abi bu? Güçsüz zombiden bir de. Ha, Creeper da geliyor tam.
Abi kaç geldi.
Ölmüyor zombiler ha.
Oğlum Kenan buraya gel. Hayır.
Abi.
Gidin.
Abi şaka mı?
Gidin.
Şu an çok pis şey yaptık yani. Sıçtık yani, hani açıkça söyleyeyim.
Oğlum kaç. Nerede?
Tamam, bana geliyor Creeper.
Ben evin kapısını kapatacağım.
Ben nasıl gireceğim? Ya kapı niye yapmadık ki?
Ay, çok iyi abi, bunlar kapıyı da kırar ki.
Nereye? Aa, hard'dayız.
Evet abi. Dur dur, sana giriş yapayım dur.
Oğlum şu hard çok saçma bir fikirdi.
<laughs> Gel çabuk gel, çabuk gel.
Niye böyle bir yer?
Lütfen gir.
<laughs>
Kapattım. Oh.
Evet. Ev hediyesini koyabilirim.
Şuraya dur. Bir sıra daha ben duvar çekiyorum abi. Çok korktum. O en son evin içine baskına.
Aa!
Abi dur. Geliyorum geliyorum kılıçla. Oy, yarım kalbim var, yemek lazım.
Oo.
Var.
Yemek mi?
Dur geç, kuzu var.
Al ev hediyesi.
<laughs> Ev hediyesi o mu?
Hayır, ev hediyesi o değildi.
Ev hediyesini de çok merak ediyorum. O kadar uğraştım falan.
Ya.
Yok artık falan deme de. Ev hediyesi.
Kum var mı sende?
Ne?
Kum. Kum.
Ha, ev hediyesi tamamlanmadı da yani.
Ya tamam. Geliyorum ben. Bir dakika dur.
Kumla ne yapacaksa ki?
Creeper falan var oğlum burada.
Ne? Evin içine mi?
Hayır şurada. Bir zıplayıp baksana duvarın üstüne. Ha, 3 oldu duvar.
Aynen aynen, boş ver. Görmeyelim daha iyi.
Geliyor. Vallahi geliyor.
Çekilsene.
Ya, <laughs> abi sıkıntı yok.
Çekil dedim. Dur. Az kalsın duvarımız da yıkılıyordu. Bir tane zaten dandik duvarımız var tahtadan.
Abi sabah olacak şimdi, sıkıntı yok ya.
Değil mi canım? Yes.
İşte sabah gitmiyordu değil mi Creeper?
Aynen, creeper'lar yanmıyor galiba.
O zaman sana yedek ev hediyesini yapıyorum.
Üf. <laughs> Öbür gerçeğine ne oldu abi?
Ya o olmadı. Al sana gömlek aldım.
Ne?
<laughs>
Bu mu abi ev hediyesi?
Ya abi yani.
Artık çok güçlüyüm. Yenilmezim Emre yani, sağ ol. Yenilmez oldum.
Evet. Zaman. Bu tahta ne yapıyor burada?
Hangi tahta?
Panik tahtası.
Kur onu. Abi dışarıdaki şu zırhlı zombi sadece çok...
Yanacak bunlar.
<gasps> Dışarı düştüm.
Hayır.
Evin etrafına tur atıp gireceğim.
Oğlum ben dahiyim. Buradan farm yapıyorum zombileri.
<laughs> Şimdi vurup içlerine falan düşersen.
Ya kili ben alacaktım.
Ay.
Oha ölüyorum. 2,5 kalp. Neyse şunu yiyeyim bari. Aa zehirlendim.
Tamam. İçerisi gayet güvenli oldu şu an. Yani olduğu kadar. Bir de kapı yapayım ben. Kapı güzel kapı var mı acaba bunda böyle? Oo, çeşit çeşit. Ama sadece renk farkı var galiba.
Aa bir dakika, Bloodwood mu? Ghostwood, Sakura Wood.
Ya hiç öyle şeylere ihtiyacımız yok.
Opsit dur.
Gece gece hayalet çık.
Bir dakika.
Yalnız ev çok güzel oldu ha. Etraf böyle cobblestone, ortası çim.
Bizde böyle fantastik odunlardan vardı değil mi?
Birazcık olmasın.
Amarant. Bir dakika. Amarant'tan oluyor mu acaba? Amarant'ı mı aldın sen? Onlar Amarant'tan kapı olmuyor zaten özel.
Ha, kapı yap. Ya ama yaptım ben bir şeyler.
Ben özel kapı yapacağım ya ama yok ki özel bir odunumuz. Özel ağaç lazım bize.
Değil mi? Cobblestone var mı sende?
Cobblestone bitti.
Hı.
Taze bitti valla. Ark.
Tam mı yetti yani? Şu eve, bu kadar eve.
Ya kazdım aşağıdan ya. Bakayım var mı fazla?
Abi bir dakika, çılgın bir şey.
Var var, 12 tane, 12 tane varmış, al.
Oha şuna bak şimdi, hazır mısın?
Hazır. Reinforced Stone.
Oha şuna bak.
Ne oldu? Bir dakika.
Oğlum bu renge bak.
Oha, odunun rengi mi o?
Evet.
Güzelmiş de Reinforced Stone nasıl yapıyoruz?
Ne bileyim oğlum bak işte.
Reinforced Stone yapmamız lazım ya.
İlla mı?
Ha.
Bu kadar mı önemli?
Bayağı önemli. Çok süper bir şey olacak ondan. Reinforced Stone nasıl yapıyoruz? Oo, Advanced Alloy falan geç geç.
Bırak bırak.
Advanced Alloy yapmak zor işte. Tam basit bir evimiz oldu şu an. Ha, baş diyorum hala ya.
Başları da ekiyor.
<laughs> Baş. <laughs> Kaçıncı dakikadayız ona bakıyorum. 19. dakika. Yavaş yavaş bir son yapabileceğim.
Ben...
Dur, chest'e ben eşyaları bırakıyorum. Şundan da koyayım ya. Şeyler, canavarlar şu şey kullanıyor, ladder'ı kullanabiliyor mu?
Aha.
Nasıl ya? Ciddi ciddi zombi ladder'dan tırmanıyor mu?
Hı. Evet.
Şundan.
Evet.
Oha.
Ama içeriden dışarı, ama kapımız var artık.
Ne olsun? İçeriden dışarı bir...
Ha, bunu kırıyorlar değil mi?
Evet.
Küçük bir hata yaptık o zaman.
İşte o yüzden demir kapı falan lazım bize. 5 tane demirimiz var, bir de o sıkıntı.
Bize obsidian plate lazım.
Obsidian plate mi? O ne oluyor?
Hmm. Ona canavarlar basamıyor.
Modla mı alakalı bir şey?
Aha.
Şimdi o değil de yani kapı büyük bir problem.
Bu yataklar acayip yin yang olmuş.
<laughs> Şimdi dur, kapı problemini düşünüyorum. Hani 19 dakika 20 dakika geldik ama
Ben ölüyorum. Şey yok mu?
ne?
Dur şunları bırak.
Yemek mi? Tavuk var bende. Şu da var bak, pişirmek lazım. Attım sana.
<clears throat>
Neyse, bu bölümü bitiriyorum. Kapı sorunu bir dahaki bölümde çözeceğiz. Demir kapı falan koymamız lazım. Evet Emre. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum.
Hı. Bay bay.